Ah, önce kızlar. <laughs> Çok merak ediyorum.
Bak şimdi bak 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 dinle beni. Sen kimseye görünmeden, kimseye çaktırmadan gizlice o parayı alacaksın.
Yapamam, evet. Yapamam, sonra bana hırsız derler. Fevzi çok kızar vallahi.
O ne biçim laf ya Kadir abi? Hırsızlık olur mu hiç? Bak duymayın bir daha sakın. Çünkü neden? O para sizin için. Sürpriz ev parası o. Ev size alınacak ev.
Ev.
Evet.
Gerçek ev.
Evet.
Bana, bir babama, Zeyno'ya. <laughs> Ait. Nasıl olacak?
Ah garibim. Ne çok istiyorsun değil mi sığıntılıktan kurtulmayı?
Ben değil sadece. Zeyno da babam da çok sevinecek. Yalnız Fevzi olmayacak değil mi burada evde? Ha?
Öyle iyi anlıyorum ki seni Kadir abi. Öyle iyi anlıyorum. Yok. Yok. Bak abim yok. Eğer harfi harfine sen benim her dediğimi yaparsan o evde sadece siz varsınız. Abim yok.
Sadece bizim.
Evet.
Tak tak tak. Tas tas tas. <laughs>
Çocuklar okula gidince yengem sabahtan bize çıkacak. Abim de evden çıktıktan sonra gizlice odaya gireceksin.
Fevzi teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Aç dolabı. Askıları çek kenara. Elini sok ta dibe bak. En dipte bir hurç olacak. Çek o hurcu kenara. Eline bir kulp takılacak. Hah. Çek o kulbu da. İşte orada kocaman bir zarf bulacaksın. Para o zarfın içinde.
Yeşil ev. Pam pam Pam, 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 pam.
Ben nasıl kıyayım yeğenime? Ben kıysam dedesi, babası.
Ya babası deme bana ya. Ya babasıymış. Ya ah işte bak. Ah, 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 babası. Al babası. Yürüyor mu, oynuyor mu belli değil ya. Bir de gülüyor kendi kendine böyle. Tövbe, tövbe. Allah acısın ama Şam babası bile olmaz bu alıktan. Allah'ın sınavı işte. Sizin de bizim de hepimizin de sınavı. Ama en çok o zavallı kızcağızın sınavı. Ne babalığını gördü o kızcağız bunun? Gülsün oynasın, uf olsun ağlasın. Çocukken oluyordu ama artık olmaz. Kız babası olmaz bu yarım akıllıdan.
Nimet. Parayı ben bulamadım. Aldım, başardım.
Dur tamam dur. Çok çaktırmayalım.
Hadi eve gidelim, ev nerede?
Aa, cebimden çıkarmayacağım ya hemen eve.
Nereden çıkmış?
Bak ben zaten sana akşama anahtarı vereceğim. Sen sadece şimdi ne yap biliyor musun? Hiç çaktırmamaya devam et. Aa, ben de zaten şimdi gideyim bak. Satış işlemlerini halledeyim. Sonra sana akşama anahtarı veririm.
Gerçekten mi ya?
Gerçekten.
Gerçek değil mi bunlar? <laughs>
Ah Kadir, Kadir abim dur. Kadir abim ben bak tamam hiçbir şey değil. Ben...
Çok teşekkür ederim Nimet. Nimet çok çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Ama en çok kim mutlu olacak biliyor musun? Babam. Niye biliyor musun? Çünkü Türkan çok üzülüyor, acı çekiyor. Çünkü Fevzi üzülünce çok üzüyor, onu da üzüyor. O yüzden Türkan mutlu olacak, herkes mutlu olacak. Bir de bak. Bir de Zeyno'mun odası olacak, odası olacak. Evet.
Tamam Kadir abi de ben artık gitsem ha olur mu?
Tamam, tamam, çok teşekkür ederim.
Olur. Artık hakikaten.
Kız, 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 evet gel.
Ne ya?
Sana yaptım. Teşekkür etmek için, evet. Beğenmedin mi? Beğenmedin mi?
Çok güzel olmuş.
Tamam.
Çok, çok güzel olmuş. Çok sağ ol Kadir abi.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Özletme bir daha Kadir abi. Vallahi bak gözlerimiz yollarda kaldı ha.
<laughs> Özleteceğim o zaman. <laughs>
Hem sen daha burada Melek'i göreceksin değil mi?
Hadi bizi unuttun. Ha, Meleği de mi unuttun?
Yok bak ben Meleği unutmadım. Meleği benim unutmam mümkün değil ama aslında bir yandan da var ya çocuklar. Unutsam iyi olacak galiba.
Küstün mü lan yoksa beni?
Yani yok da aramıyorum onu artık.
Aramıyor musun artık?
Yok aramıyorum çünkü aradığım zaman Fevzi var ya, bizim Fevzi çok sinirleniyor. Türkan falan. Arkadaşlar neyse ben sonra bir gün anlatırım tamam size. Bir daha geldiğimde tamam mı? Tamam. Hey dostum kendine iyi bak ha. Hey kimseye karışma ha. <laughs> Sizi gidiler. <laughs> Altına gümüş katmayın ha. <laughs> Sizi yeniçeriler sizi.
Kurye çıktı amirim. Bu para transferiydi, eli boş. Bir sonraki teslimatı bekleyeceğiz.
Çıktı şimdi kelebek. Geliyor sana. Çok komik herif lan. Şifa niyetine çağırmak lazım bunu.
Ya ben bu gidişatımızı hiç beğenmiyorum Mesut. Yani mutsuzum ben. Sen niye gülüyorsun?
Yüzümü güldürüyorsun Nimet. Ne yapabilirim?
Mesut, ağzın öyle iyi laf yapıyor ki. Yok. Yok ama ben bu defa yelkenleri suya indirmeyeceğim. Valla ben mutsuzum. Önce onu bil. Ya biz hep böyle Kadir abiye mahkum mu yaşayacağız?
Aa, taktın ama sen de Nimet ya. Nesi var adamın? Ne güzel yolluyoruz dışarı, salıyoruz işte, rahat rahat oturuyoruz seninle.
Bu mudur yani ha?
Evet.
Bu mudur yani? Biz hep burada böyle oturup gidelim, yaşayıp gidelim. Bu mu? Ya biz beraber seninle beraber bir dolaşmaya gidemeyecek miyiz? Bir baş başa yemeğe çıkamayacak mıyız? Mesela bir alışveriş merkezine gezmeye gidemeyecek miyiz? Hep burada mı oturacağız? Diyorum ki biz kimseye mahkum olmasak, ya ben anneme diyorum. Birazcık diyorum, biz çıtlatsam diyorum ha.
Bu herif bize esas yarınki teslimatta lazım. Aman ha.
Yani eninde sonunda tanışacağız ailelerimizle. Yani sonuçta biz öylesine takılmıyoruz. Değil mi?
Yani.
Ben geldim.
Hey benim Kadir abim be. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Bir gezdim de gezdim. Parlakçı Kamil'le oturdum falan.
Oo iyi yapmışsın abi. Abi asıl sen yarın öyle bir gezeceksin, öyle bir gezeceksin ki şimdiden hazır ol benden söylemesi.
Tamam ben hazırım sonuna kadar.
Şimdi senin kantı da söylüyorum.
Tamam ama yarınki işten sonra tamam mı? Kokoreç tamam.
Söz.
Tamam. <laughs> Tamam.
Tamam.
Telefon trafikleri tespit edildi amirim. Büyük teslimata yarın çıkılacak. Merhum iş insanı Ardıç Somer'in oğlu Doruk Somer, babasının yedisinden sonra ilk kez gecelerde görüldü. Yanındaki gizemli güzelle Arnavutköy'de bir balıkçıdan çıkan genç ajans patronunun İstanbul gecelerine hızla uyum sağladığı görüldü.
Ya bırak artık şunu ya. İstanbul geceleri kaçsın bir yerlerine.
<laughs> Çok komiksiniz ya. Siz İstanbul'a mı kızıyorsunuz yoksa o telefona mı kızıyorsunuz? Yazık yazık. Telefona kızılır mı ya hiç ya?
Ne oluyor kızım orada?
Ya yok bir şey anne.
Kadir sen neye bakıyorsun o telefonda?
Aha bu da kala kaldı. Telefonu eline alanın iflahı kalmıyor sabah sabah. <laughs>
Vallahi şimdi gelip orada illa baktıracaksınız yani bana.
Ay anne sen de ne meraklısın ya. Doruk Bey gizemli bir güzelle yemek yemiş, ona baktık işte.
Oo, afiyet olsun kılçıksızından. Gitsin o gizemli güzelin mahallesinde de biraz artistlik yapsın da görelim.
Gizemli değil. Müjgan. Müjgan da balıkçıda otururken işte fotoğraf çektirmişler. Ona bakıyorduk biz.
Türkan.
Kadir ver bakayım onu bana.
Türkan bak. Bak kime benziyor bak.
Kimseye benzemiyor.
Benziyor, saçlarına bak, tıpkısının aynısı.
Kadir, annesinin tıpkısı yok, yok öyle bir şey.
Hayır ben çok iyi tanıyorum, ezbere biliyorum. Kafamda fotoğrafı var. Melek'in saçları onlar.
Kadir gel. Gel böyle gel ben sana göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Kalk bir gel. Yürü.
Aynısı.
Yürü Kadir.
Vay Melek Hatun vay. Gariban Kadir'den sosyetik kısmete. Vay be. Ulan bu endamınla bu alemde sen yolunu bulamayacaksın da biz mi bulacağız be?
Geç şuraya.
Bana bak Kadir. Babam şimdi camiden gelir. Sakın ha, sakın ona böyle tıpkısının aynısı falan deme Kadir. Tamam mı? Adamın yüreğine iner bak.
Aynısı. Aç bak. Aç bak, aç, aç. O meleğin saçı ben ezbere biliyorum. Meleğin saçı.
Saç aşağı saç yukarı Kadir. Ya saçlarımı yoldurma şimdi.
Ya olma ne olur Türkan.
Allah Allah. Al sana saç.
Tamam, tamam.
Aha. Bak saç saça benzer Kadir. Ya yüzü bile görünmeyen kadını sen o uğursuza nasıl benzetirsin? Hangi akla hizmet? Günah Kadir. Zeynep'in kulağına gitse ne olur?
Ne olur.
Bir düşün bakalım. Ha? Ne olur? Ne oldu o gece? Ya senin yüzün kızarmadan cevap veremediğini Zeynep bilsin ister misin? Ha?
Düşünmek istemiyorum.
İstemezsin değil mi? İstemezsin. Anası yüzünden çektiğimizi bilsin. O da bizim gibi üzülsün, ağlasın istemezsin değil mi?
İstemem. Hiçbir zaman üzülsün istemem. Ağlamasın benim. Benim Zeynom.
Ağlar ama. Bak sen böyle yaparsan Zeynep çok ağlar. Aynı o gece bizim anamızın ağladığı gibi Zeynep çok ağlar Kadir. Sen bir hatırla bakayım. Hı? O gece ne oldu? Hadi bir hatırla. Anamızdan emdiğimiz süt burnumuzdan geldi. Nasıl geldi hatırlıyor musun?
Koşun, yetişin. Affetmeyin bu adamı, yetişin. Koşun, koşun, koşun şu adamı.
O yaptı. Saldırdı bana, tecavüz etti. O kadının yalanları anamın canını aldı, canını. Yıllarca kadın kendi memleketine hasret ağlaya ağlaya son nefesini verdi Kadir.
Deme Türkan. Annemi deme ne olursun.
Derim Kadir. Derim. Sen böyle yaparsan, her gördüğünü o iblise benzetirsen ben annen derim. Kadir bak Zeynep çok ağlar. Anasının iftirasını bilse, sebep olduklarını bilse Zeynep çok ağlar Kadir.
Ah be. Bir 250 dolar daha verseydim yüzüm de görünecekti. Hı. Dolar kurunun gözü kör olsun. Her neyse biz konumuza dönelim. Önünde sonunda o lanet geceyi anlatacaktım zaten. O gece benim en mutlu gecemdi. Nişan gecem. İstanbul'dan dostlarım, Bursa'dan arkadaşlarım, akrabalarım, herkes çiftlikteydi. Vur patlasın, çal oynasın, eğleniyoruz.
Güzel bir gün.
<laughs> Bence de. Dikkat et olur mu?
Hadi görüşürüz.
Herkes gittikten sonra nişanlımı uğurladım. Biraz da içmişiz tabii, çakır keyfim. Hayatımın hatasını yapıp gidip yatmak yerine ahıra gittim. Git yat değil mi? Sarhoşsun zaten. Yok, ille atımı seveceğim. Nişan hediyesi bir atım vardı. Nişanlımın hediyesiydi. Uyumadan son bir kez seveyim istedim. Meğer beni gözetliyormuş. Yalnız kalacağım zamanı gözlüyormuş. Ahırda atımı severken önce o tuhaf nefesini hissettim. Bir anda karşıma çıktı. Elinde kocaman bir taş vardı. Neye uğradığımı şaşırdım. O kendi halinde zavallı gariban. Ay taş ne ya? Taş çok avam, çok sakil. Başka bir şey olsun. Silah. Ay yok ya, silah da olmaz. Bıçak. Bıçak çok iyi evet. Ne bıçağı olsun? Meyve bıçağı mı? Yok. Çakı. Ay müş. Hala sıkı bir prova yapacak vaktin var. Unutma lütfen. Sen ona bir kredi kartı kadar muhtaçsın. Ama sitare cadısı sana 1000 kere muhtaç.
Allah'ım, Allah'ım canım Allah'ım. Benim bir istirhamım, isteğim, duam var da. Eğer meleklerin benim annemi cennette bulabilir mi acaba? Hani eğer meleklerin elleri varsa elleriyle, eğer yoksa kanatlarıyla benim annemi cennette bulup onun gözyaşlarını acaba silebilirler mi? Kanatlarıyla.
Annem benim yüzümden çünkü Allah'ım çok ağladı. Çok gözlerinden yaşlar geldi benim yüzümden oldu. Allah'ım meleklerin onun gözyaşlarını silsin. Cennette onu bulsunlar. Pamuklara sarsınlar. Yani
Baba?
yo ben yapmadım ben.
Tamam baba sakin ol, ne yapmadın ki?
Şey yapmadım. Sitare çiçeği yani sıkmadım fazla anlamında söyledim ben.
Ha.
Dua ediyordum da ben.
Tamam baba, duydum ben ama sen niye öyle babaanneme...
Dua ettim ben de böyle içimden şey oldu da.
Zeynep, hadi geç kalıyorum.
Baba bak İpek çağırıyor seni, hadi geç kalacaksın.
Tamam ben ona yetişirim de sen bak bir bakayım bana. Baba?
Acaba babam şimdi bakmasam olur mu? Sen gitsen de gelsen de ben sonra bakarım belki, bakarım yani, bakabilirim.
Tamam babacığım tamam. Ben şimdi gideceğim ama ben senin duanı duydum. Sen ne zaman konuşmak istersen ben de o zaman konuşmak istiyorum, tamam mı?
Tamam.
O zaman ben gidiyorum.
Hayırlı işler. Bismillah. Tak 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 Allah'ım. Al tak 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 ben geldim yine ben. Bu benim bir isteğim, duam daha olacaktı da Allah'ım. Benim kızım var ya Zeyno, Zeyno. Zeyno, Zeyno hiç üzülmesin Allah'ım. Hiçbir zaman onun gözlerinden yaşlar akmasın. Hiçbir zaman hep gülsün o. Eğer o üzülecekse ben üzüleyim, bana gelsin. Hiç üzülmesin Allah'ım. Oh, sen onu iyi insanlarla karşılaştır. İnşallah amin. Amin. Ona gelmesin, bana gelsin, bana gelsin. Bana gelsin ben diye çekerim bütün üzüntüleri içime. Of.
Hiçbir yere gidemezsin. Gir içeri diyorum sana. Ya senin ben saçını başını yolarım.
Anne. Saçımı da yolsan, başımı da yolsan gidiyorum ben, tamam mı? Gidiyorum anne, gidiyorum.
Aa, yazıklar olsun sana ya. Tüh!
Bak kim var burada? Kadir abi. Kadir abi gelsene 2 dakika. Gel.
Ya yok ben gelmem. Siz kavga ediyorsunuz. Ben kavgaları sevmiyorum ben biliyorsun.
Hayır Kadir abim Allah aşkına bak kavga falan yok. Ya lütfen gel. Sen benim şahidimsin.
Ama Fevzi korkuyordu, beni şahit mi yazacaksınız diyordu.
Gel.
Şimdi sen beni şahit mi yazdın?
Gel ben sana gel anlatacağım şimdi ne olduğunu. Sen bir gel abi. Gel.
Pis pis mi ya?
Ah miyav. Bilsen neler oldu gel abi.
Hepsini bir tanesi yedi ya. Neyse ne yapalım?
Gel sen gel, ben veririm onlara mama.
Acelemiz mi var?
Mesut'a gideceğim. Gel, gel Kadir abi gel. Sen anlat anneme gel.
Allah Allah ya, ben ne anlatacağım şimdi? Ne anlatacağım ben Fatma teyze?
Ay bir de anlatmıyor ya, terbiyesiz utanmaz. Ya sana da yazıklar olsun Kadir. Ya sözde birlikte geziyordunuz. Şıracının şahidi senin.
Ben şıracının değil bir kere nimeti şahidiyim, öyle değil mi? Hem niye bana yazıklar oluyor ki Fatma teyze? Ben kötü bir şey yapmadım ki, ne yaptım ben ya?
Yapmadın. Kadir abi. Ben anneme Mesut'u anlattım. Her şeyi itiraf ettim. Ya. Şimdi sen de bildiklerini anlat. Çarşıyı anlat, dükkanı anlat. Ne istiyorsan anlat bildiğin. Ha?
Gerçekten anlatayım mı? Yasak yok mu? Anlatayım mı gerçekten?
Anlat. Artık bana hiçbir şey yasak değil Kadir abi. Ya 40 yaşıma geliyorum artık ben, 40 yaşıma. Daha Kadir'i almadan şuradan şuraya gezmeye bile gidemiyorum ya. Gidemiyorum.
Doğru, bensiz gidemiyor bir yere.
Anlattım. Adamın dedim dükkanı var dedim. Gümüşçüsü var dedim. Evi var dedim, arabası var dedim. Her şeyden önce beni seviyor dedim. Ya beni seviyor dedim. Ama yok. Yok. İstemeyiz. Çünkü neden? Nimetin gönlü olmasın. Ha benim gönlüm olmasın. Şuradan kalkamayayım. Hayatım şurada geçsin, burada yaşlanıp öleyim. Ha? Yarı yaşımdaki kızlar o koldan girip öteki kola çıkıyor. Üstüne bir de internette tıklanıyor. Alkış alıyor. Ama Nimet otursun. Neden? Çünkü Nimet annesine baksın. Çünkü Nimet abisine baksın. Değil mi? Burada yaşlansın öz. Yok. Yok artık öyle. Yok.
Yazıklar olsun sana, ya sana yazıklar olsun.
Ya yazıklar olsun demedi. Öyle deme Fatma teyze, o Mesut olmak istiyor yani, öyle değil mi? Mesut'u almak istiyor o.
Ah ne güzel dedin Kadir abim ya, ne güzel dedin. Mesut olacağım ben, ağzını bal yesin. Mesut olacağım. Şimdi ben gidiyorum. Tamam. Seni de almıyorum yanıma. Böyle tek başıma gidiyorum. Var ya, kimseye danışmadan sormadan gidiyorum. Sen de ne biliyorsan onu anlatırsın artık Kadir abi anneme.
Terbiyesiz koşa koşa gidiyor benim. Meraklısı gibi gidiyor.
Yazıklar olsun.
Vallahi meraklısı. Fatma teyze hem de öyle merak. Uhu, bir merak bir merak. Ben sana anlatayım bak. Bir çay koysana.
Hepsini anlatacağım sana. Çocuk sarışın gibi böyle kızıla kaçıyor, tamam mı? Bir de Fatih Sultan Mehmet'in tablosu var orada. Her şey altın ve gümüş. Saray gibi her şey vıcır vıcır 24 ayar altın var.
Şimdi dükkan tam nerede?
Üstü örtülü çarşıda.
Hı. Büyük mü?
Biraz büyük. Ha bir de bir şey soracağım. Sakın bütün bunları Fevzi'ye anlatma, tamam mı? Fevzi çok kızabilir. Çay koyacak mı?
Hocam altın mı dedin? Ay, kız diri diri gömecek mezara beni. Kız benim canımı alacak vallahi.
Senin canını ne yapsın ya Fatma teyze Allah aşkına ya. O bir kere Mesut'u alacak diyorum sana, inanmıyorsun bana. Mesut olacak, Mesut'u alacak ya.
Bak gördün mü? El alemin adamıyla fingir derken bunu almış yanına.
Evet hep beni alıyor yanına, ne var ki? Beni alıyor.
Bak sen Kadir bir bak bana. Şimdi bu el alemin dükkanında siz ne yapıyordunuz? Ha? Sen bana doğruyu söyle. Fatma teyzene doğruyu söyle. Onlar dışarı çıkıyorlar mıydı dükkandan?
Ben dışarı çıkıyorum dükkandan. Dükkandan ben gidiyorum, ben başka dükkanları geziyorum, ben dolaşıyorum. Onlar dükkanda tek başlarına kalıyorlar onlar.
Kız, gördün mü bak kızı yalnız bırakıp gezmelere gidiyormuş bu ya.
Kadir sana da aferin yani. Sen bir başına ne yapıyordun dükkandan dükkana?
Arkadaşlarım var benim, dolaşıyorum ben orada, Kapalıçarşı esnafı, bir sürü parlak Celal var orada. Pırlanta Kamil var. Geziyorum, paket götürüyorum bu dükkanlara. Dükkanlardan paket alıyorum, onu oraya götürüyorum. Paketleri dolaşıyorum dükkanları ben.
Nasıl ya? Ne paketi?
Ya şimdi başlarım paketinize ya. Kadir sen bir anlat bakayım. Bu adamı anlat bana böyle didik didik anlat, tekrar tekrar anlat bakayım bana.
Ya dedim ya, anlattım, dükkandan giriyorsun mesela hemen bu tarafta bir tane kocaman gümüşten bir kartal heykeli var. Ondan sonra Fatih Sultan Mehmet var falan. Nasıl tam böyle İstanbul'a girerken Atatürk'ün şeyi var, portresi var.
Altın, altın nerede?
Altınlar, cibil cibil altın var. Cibil cibil.
Hadi ya. Bak.
Ama bizim değil ki, ne yapacaksın ki? <laughs>
Bu akşamki mevzu büyük. Bizim hebelek hava karardı eve döneceğim diye tutturmasın.
Yok abi o iş bende ya, merak etme sen. Veli nimetime iki iltifat sallarım. Sabaha kadar buradalar.
Ulan tam veli nimetmiş ha. 40 yıl düşünsem elimizi cebimize atmadan bedava kurye bulacağımız hiç aklıma gelmezdi.
Böylesi bulunmaz zaten abi ya. Vallahi bak mümkün değil. Adamın ne nefsi kabarır para ister, ne kafası çalışır soru sorar. Ya adam bana bir kere bile demedi ki bu paketin içinde ne var.
Şerefsizim evde beslerim ben bunu.
Merhabalar. Ay, ay Mesut. Ha kedi mi alıyorsun yoksa? Ay ben çok severim, bayılırım ya.
Nimet hoş geldiniz. De biraz erken geldiniz sanki ya.
Gelmedik ki. Ben geldim.
Hoş geldin de Kadir abi nerede? Arkandan mı geliyor da?
Yok yahu. Kadir abi evde. Ben tek geldim diyorum sana ya.
Hadi Mesut kardeş. Hayırlı günler bacım.
İyi günler. Ay iyi gitti adam. Ay ben de müşteri sandım 10 saat gitmez dedim. Oh şöyle baş başa.
Kadir abi neden gelmedi Nimet?
Evde. Kadir abi artık yok. Yani bundan sonra artık ona ihtiyacımız yok. Hani ben sana dün demiştim ya anneme çıtlatsam mı falan diye. Hah işte çıtlattım. Resti çektim vallahi. Böyleyken böyle dedim. Bundan sonra tek başınayım.